Civic Hatchback. Sağ ön yolcu tarafının ızgarası, havalandırma ızgarası şu parça çıkmış. Burayı söküp takmaya çalışacağız. Şu çerçeveyi sökmeniz gerekiyor. Şunu yapıştırdıktan sonra. Zaten yapıştırdıktan sonra bu yüzden kırıyorlar. Genelde takarken daha çok kırılıyor ve içine düşüyor. Ben de bu parçanın bulunduğu yerin içinden söktüm. Bakın şurada tırnaklar var. bir, iki, şunun altında var. üç, dört, beş. Şurada var. Bir de şu tarafta var. altı, yedi, yaklaşık yedi tane tırnak var. Bunları çok hafif kanıttırıp çekiyorsunuz. Şu parça çıkıyor. Üst parça çıktı. Bu şekilde. Kurtarmanız gereken tırnaklar şunlar. bir, iki. Yani bunların içindeki tırnakları kurtaracaksınız. Üstten başlarsınız önce, daha kolay çıkıyor. Şurası süngerin içinde kalıyor. Şu süngerin içinde, ona göre. Sonra şu kenarlar. Sonra buradaki kenarlar. Şurası ve şuradakiler. Altta da iki tane var. bir ve iki. Bunları oynattıktan sonra, tırnakları kurtardıktan sonra çıt diye geliyor. Ee, şimdi buradan anlayacaksınız zaten. Bakın şurada yuva var. Kapalı. Buranın yuvası açık. Şunlar mesela. Gördüğünüz gibi. Bu yuvalar açık olduğu için montajı buradan kolay oluyor. Diğer türlü bu çerçevenin dışından takmaya çalıştığınızda tekrar kırıyorsunuz. Zaten kırık olan şeyi yapıştırıp takarken. Bu yüzden önce bu çerçeveyi sökün. Sağlıklı bir takma işlemi için. Daha sonra bunu yerleştirin. Takarken de önce şu köşeye. Şöyle odaklayalım. Şöyle. Daha sonra da burası giriverecek buraya. Bu kadar. Ee, komple bu çerçeveyi sökerken de bakın şurada büyük tırnaklar var. Bunlar sizin e, ön göğüs döşemesine giriyor yandan. Şu tırnak, şurada tırnak var. Yine üstte büyük tırnak. Şu Şu bu kadar. Şu kenarlarda da küçük iki tane var. Şu sağ, sol, üst ve şu kenarlara bu turuncu teyp sökme aparatlarına taktırırsanız şunları içeri doğru bastırınca dıştan kolayca çıkıyor aslında, tık diye atıyor. Ama biraz sabırlı ve dikkatli olmanızda fayda var.